Arkadaşlar merhabalar. Tekrar sizlerle beraberiz. Bugünkü konumuz bizi emekli edecek kripto paralar. Esasında birkaç tane çalışma yaptım. Birkaç çalışmaya baktım sizler için. Sağ olsunlar beni iyi dinleyenler yani anlamaya çalışıyorlar. Dinlemeyenler ise sihirbazlık yapmamı bekliyorlar. Arkadaşlar bakın burada bir oynak bir piyasa var. Ethereum piyasası, Ethereum 126 bin liraları vurdu. Şu an 120 bin lira, 6 bin lira birden düştü. Ethereum, Bitcoin yani 100-150 bin TL birden düşüyor. Yani çok sert hareketler var. Esasında bu ara hesabını bilenler için, nabzı sağlam atanlar için tam bir kazanç kapısı. Neden tam bir kazanç kapısı? Sinir sisteminiz sağlam ve kuvvetli ise bu dalgalanmaya karşı dayanabilirsiniz. Bu dalgalanmalarda da yani bütçeyle alakalı, yani günlük 5000 lira bile kazanma şansınız var. Ama tabii yüklü miktarda hareket etmeniz lazım. Yüklü miktarda hareket etmek için de yeteri kadar tecrübeniz olması gerekiyor. Mesela ben hani ne dedim size 3 coin hani söyleyeceğim demiştim. Buraya not aldım ben. STX olarak söyleyeyim ben size. 5.80 liradan başlamış. Bakın burada bir şey yapalım. Küçük matematik yapalım. Mesela totalda 4000 liralık hani yatırdığımızı düşünelim. Şöyle bir 4000 bandı koyalım. Ya da şöyle yapalım, 5000 bandı koyalım. 5000 lirayla biz totalda ne kadar bir getiri elde edebiliriz? Çünkü asgari ücret bugün 17.000 lira olarak değerlendiriyoruz. Böyle 5.8 TL'den çıkış, yani çakıldığı yeri ben baz alıyorum. 5.8 ne yapıyor? 8.000, bakayım, 8 milyon 620 bin, yok 8620 coin yapıyor. 8620 coin yapıyor. Şimdi biz bunu 8620'ye çarpı, hiç ben buradaki rakamı bozmuyorum. Şu anki rakam 90 TL. Yani 8 milyon da olabilir çünkü rakam çok yüksek. Yani burada bol sıfırlı şey olunca 90 lirayla çarptığımızda evet, 8 milyon 620 bin adet yapıyor.
5 milyonu bir, yani 5000 lirayı biz STX almış olsaydık şu an 775 bin liramız olmuş olacaktı. Arkadaşlar bakın burada yani benim burada sıfır atan bilmem ne falan filan önemli değil. Sonuçta buradaki grafik belli ediyor. Şimdi STX 5.8'den 90 liralara kadar fırlamış. Bir 5000 lira yatırımdan şu an 775 bin liranın sahibiydiniz. Ama şu an mesela bir rally dönemindeyiz. Yani bütün coinlerin hepsi fırlamış vaziyette. Neyse önemli değil. Bunu bir cebe koyun. Bakın arkadaşlar ben size demiyorum sakın işte arabanızı satın girin bilmem ne. Şu an kriptoda en kritik dönem. Ne oluyor mesela? Bir de şöyle bir söylenti var arkadaşlar. Sakın o şeye inanmayın. Ethereum 500 bin lira olacak falan. Bu bir hikaye. Geçen sene 70 bin liraları vurduğunda herkes uçuşuyordu kelebekler gibi. İşte Ethereum 200 bin olacak falan filan. 70 binden bir çakıldı 20, 23, 22 bin lira, 18 bin lira kadar çakıldı. Sakın kanmayın, sakın almayın arkadaşlar. Şu an kriptoda yatırım zamanı değil. Kaspa genelde böyle hani alanların satanların bir şeyi. Mesela 1.17'den çıkış almış. Mesela Kaspa duyarsınız bilirsiniz. Hani gene bir 5000 liradan bahsediyoruz. Ya şimdi şöyle 5000 diyoruz ya. Mesela siz 1000 bin alırsınız. Totalde 5000 bugün borsa çökerse ya da coin delist olursa, ben Binance'den Coin Market Cap'ten bakıyorum. Coin Market Cap'ten. Yani delist olursa, herhangi bir durum olursa da 5000 lira kimseye dokunmaz. Ama diğerleri çok dokunur. Bu hepimiz için geçerli. Kaspa mesela 5000 liralık Kaspa alsaydı arkadaşımız 1.17'den, bunlar benim çakılmış olan fiyatlarım. Mesela 4273 küsür yapıyor. Ben bunu gene silmiyorum. Çarpı Kaspa şu an 4.70. Bakın biz burada 4.70. Coin sayısı önemli değil. Ne yapıyor? Burada da 20 bin lira yapıyor. Yani çok fazla bir şey bırakmamış. Hani 5 bin liraya siz Kaspa alsaydınız işte bir yılda bir 20 bin. 5 bin de sizin ana paranız. 15 bin lira kazanırdınız. Kaspa'yı delist yapabilirsiniz. Çöpe atın. STX burada yani bol sıfırlı coinler daha çok bırakıyor. Birkaç tane daha böyle bol sıfırlı bir coin gördüm. Yani buradaki konuyu biliyor musunuz arkadaşlar? Beni takip edin. Çalışamadım esasında. Şimdi işlerim falan var.
Bunu biraz araya sıkıştırdım, aceleye getirdim ama yani birkaç tane coin cepte, inanın bu rakamlarla kesin emekli olursunuz. Yani mantık içerisinde. Ben demiyorum, burada veriler söylüyor. CoinMarketCap'ten coin'in içine giriyorum. Grafiğine bakıyorum. Çok fazla bir şeye gerek yok. Çakıldığı nokta belli. Hatta bir tanesi var. Onu en sona söyleyeceğim. Yani %100 emeklilik gibi bir şey. Ama arkadaşlar buradaki en önemli unsur ne biliyor musunuz? Coin'i aldıktan sonra hani unutun ama ara ara da bakın nereye gitti. Yani rally'e çıktığı zaman ne olmuş, nerelere gelmiş falan gibi. Çok da uzun etmek istemiyorum. Kaspa delist yapıyoruz. Çok fazla bir rakam sizlere vermiyor. Buraya ben bir şey vermişim. Onu incelemişim de bir tekrardan şöyle bir bakayım bir. Neyse, bu çok muazzam bir rakam olmuş. 2 saniyenizi alacağım. Bir yandan da konuşayım ben sizden. Yani onu sizden paylaşmak istiyorum. Şuradan aratayım ya. Çünkü TIA diye bir coin vermedi mi? Bakıyorum bir yandan. Çok da zamanınızı almak istemiyorum ama ben en iyisi başa döneyim. Yüksek bir ihtimalle. Şimdi arkadaşlar burada konu, yani sizler için çalışıyoruz bu şeyleri. Hemen böyle bir seri bakayım. Yani burada ben sizin zarar etmenizi istemiyorum. Sonuçta burada bir gelir kapısı. Dayıya baktım. Olmadı. Bunu pas geçeceğim ama. Evet, demek ki acele not Kaspa'ya baktım zaten. Bakıyorum. Heh, burada tamam. TIA. Şu an 482 TL. Hemen şimdi bakıyorum. TIA da mesela çakılmış. Şimdi şöyle söyleyeyim. 11. ayın 11'inde TIA, TIA coin 2023'ten bahsediyorum. 104 TL'den çıkmış. 104 TL'den çıkmış. Yani çakılma noktası, başlangıç noktası orası. Şu an 482 lira. 482 lira. Biz hemen ben size gene 5000 bandında koşuyoruz. 104 liraydı.
48 bin falan filan coin çarpı şu anki rakam 482 TL, 482 TL. Yani çarptığımızda 23.173 lira yapıyor. Yani 23.000 küsür dersek 5.000 ana para, 18.000 lira para bırakmış. Hani bilmiyorum sizin için değer mi değmez mi? Bunu da bir değerlendirin derim. KuCoin KCS olarak geçiyor. 2021'de bakın bu yatırımlar her zaman için uzun vadeli yatırımlar arkadaşlar. Hani iki günde hani ben emekli edecek hani kriptolar falan diyorum ama yani sonuçta hepimiz emekli oluyoruz bu işten. 2021'de 8.52'den çıkmış KuCoin. Bu sevimli bir coin esasında. Gene biz 5000 bandından konuşuyoruz. Ya 5000 hiçbirimizi üzmeyecek bir rakam olduğu için konuşuyorum. 8.52'den yatırmış olsaydık 586 bin falan filan coin yapıyor. Çarpı şu anki rakamda 510 TL arkadaşlar. Bakın para burada. Bakın işte emekli olun. Hadi. Eşittir 510'dan çarpıyorum. 299 bin küsür yapıyor. Ama ya para böyle kazanılıyor. Hani burada güzel bir rakam var esasında. Eğer yani çarpanlarda falan hata varsa arkadaşlar siz kendiniz düzeltirsiniz. Ama burada esas konuşmam, esas söylemem gereken coin'e geldik arkadaşlar. Terra Classic. Çok cici bir coin. Bol sıfırlı, bol para bırakacak bir coin. Şimdi geliyoruz. Bakın işte böyle hani şimdi millet diyor ya arkadaşlar ben işte Bitcoin'den zengin oldum. Şundan zengin oldum bilmem ne. Millet Bitcoin'den zengin oldum diyor ama esas bu altcoin'lerden. Bitcoin'den şimdi kimse zengin olamaz. Parasına para katar ama zengin olamaz. Mesela Terra Classic 0.004996'dan çakılmış. Çakılmış. Yani şu an bu rakam bakın. Şu an bu rakam. Ama 1.500 yani 58 lirayı test etmiş. Yani 1,5 liraya çıkmış bu. Şimdi 0.04996'da sürünüyor. Bu ne demek biliyor musunuz? Terra Classic aldığımızda bu ne yapacak? Yapacak. Normal rakamını test edecek. Çıkacak ve de daha da onu geçecek. Mesela şimdi şöyle diyelim 5000 TL rakamımızdan şu an Terra Classic'ten aldığımızda 4.0 pardon 0.004996 4996 eşittir diyemiyoruz. Çünkü burayı bozduk. Biz 5000 lirayla yine Bölü 0.0 bir sıfırda 49.96, yani 5000 liralık biz Terra Classic aldığımızda 1 milyon 800, yani 1 milyon nokta 800 küsürlü bir rakam coin alıyorsunuz. Ve şu an çakıldığı rakamdan alıyoruz. Yani 0.04996'dan işlem yapıyoruz. Terra Classic ne olmuş? 1.58 rakamını test etmiş. Oradan çakılmış. Tekrar hiçbir şey olmazsa 1.58 tepe noktasına çıktığı rakamı tekrar çıktığında, ki fazlasını yapıyor da hani bizim fazlasını şu an gözümüz yok. Böyle yaptığımız zaman arkadaşlar 5000 TL ile 1 milyon 581 bin 265 lira yapmış oluyorsunuz. Bakın burada her şey gene ortada. 5000 lira ile 1 milyon 581 bin 265 lira. Daha ne yapayım yani? Bu sadece benim yüzeysel araştırmalarım. Hani böyle grafik okuma, işte tepe noktası, direnç bilmem ne falan değil. Coin'in zaman içerisinde, dönem işler içerisinde yaptığı grafik. Mesela ben şeyden biraz tırsıyorum, ben şahsıma konuşayım. Grafiği böyle fazla sert inişli, fazla sert çıkışlı coin bence her zaman zarar ettirir. Her zaman tırstığım bir coin'dir. Ben kendim almıyorum öyle coin. Size tavsiye etmem. Çünkü çok sakat. Ama şunu biliyorum ki kripto en güzel zamanını yaşıyor. Yani Ethereum bile 6000 lira düşüyor. Yani 130 bin olur, 140 bin olur. Ama bir bakarsınız çakılır aşağı düşer yani. Hiç belli olmaz. Sakın ola ki sağdaki soldaki duyumlarınıza inanmayın arkadaşlar. Şu an kriptoda en tehlikeli zaman. Batacak olan çok olacak. Temkinli gidin. Ama şu Terra benim şahsi kanaatim zaten çakılmış. Yani çakılmış olan bir hani coin diyorum. Coin en fazla delist olur yani. Biter. Ama 5000 lirada şey yapmaz. Ama 1 milyon 581 bin 265 lirayı da unutmamak lazım. Yani bu kripto para bir kumardır. Bir öngörüdür. Ben demiyorum sakın 10 bin yatırın. 5 bin buna yatırın. 2 bin ona yatırın. 1000 ona yatırın. Ya da biriktirin 1000 bin alın. Hani duruma göre. Shiba'dan mesela hiç bahsetmedim. Shiba benim bile bir Shiba'm var mesela. Ama tık ya, çok garip bir şey ya. Yani böyle bakmıyorum bile yani. Ethereum 1047 olmuş. Düşmüş. Zaten hepsi düştü. Fena bir şekilde düştü. Shiba mesela.
Yani bir coin bu kadar aşağı mı geriler ya? Şuraya bakar mısın? 0.00 yani 3 0 9359. Yani bu şaka gibi biliyor musunuz? Hani o yüzden ben şimdi mesela bir tümü diyeyim. Bakın ben kaçtan aldım? Şöyle yapalım. 2022, 2023'te ben şey. Tabii ben 5000 bandından aldım. Yani bunun her tarafı para olsa ne olur? Ben Shiba'yı kesinlikle önermiyorum. Shiba bence tam bir hayal kırıklığı. Ha, ama bulunsun, dursun yani. Bakın satmıyorum arkadaşlar. Dursun. Bir ara inanın birkaç sıfır atarsa güzel rakamlar yapar. Çok fazla uzağa gitmeye gerek yok. Dursun ya. Ekmek istemiyor, aş istemiyor. Yani onu demek istiyorum arkadaşlar. Yani benim dediklerimi birkaç kere izleyin. Ben burada hayal satmıyorum, umut satmıyorum. Sizlerin gözünü açmaya çalışıyorum. Şu an kripto parada en kritik dönemdeyiz. Her an her şey olabilir. Aşağı yönlü olabilir. Yukarıyı boş verin arkadaşlar. Hayal kurmayın. Artsa bile hayal kurmayın. Ha, şu bol sıfırlı rakamları alın. Niye biliyor musun? Baksana 0.04996 çakılmış, bitmiş. Bakın Terra Classic. Yani çift R'den. Bakın Coin Market, yani Coin Market Cap'ten ben TL olarak bakıyorum. En azından siz de kanaat getirdikçe alın, ufak ufak alın, atın kenara. Aman sakın, ben bunu çok duyuyorum. Kripto borsa şifrelerini unutanlar var. Şifrenizi asla bulamıyorsunuz, asla erişemiyorsunuz ve çok kötü oluyor, bilginiz olsun. Dikkat edin, yani borsa şifrelerinizi çok iyi yerlerde muhafaza edin. Evet arkadaşlar, sizleri seviyorum. Sevgiyle kalın, kanalımda kalın. Görüşmek üzere. Ne yapıyoruz? Kanalıma lütfen lütfen abone oluyoruz. Bakın arkadaşlar, ben burada araştırıyorum. Az kazanan, çok kazanan ama yani 1 milyon, 1,5 milyon, yani 1,5 milyon gibi bir rakam bırakan coinler de var. Bu saatten sonra size ben Bitcoin'den zengin oldum derse inanmayın. Altcoin'den bu saatten sonra zengin olur. Yani ne? 5 para etmez coin'i alıyorsunuz ama yarın bir gün çıkıyor. Bakın yarın bir gün 2 sene, seneye, 3 sene, 5 sene ama bugün 5 senede 5000 lirayla o parayı kazanamazsınız arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Sevgiyle kalın, kanalımda kalın. Görüşmek üzere.